Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzda kanal konseptimizin biraz dışarısına çıkan bir ürün incelemesini de yapacağız. Daha doğrusu kutu açılımını gerçekleştireceğiz. <coughs> Hakkında pek fazla bir şey bilmiyorum, fonksiyonunu falan. Şurada yazıyor aslında. Şuradan şöyle göstereyim. Okumak isteyenler olursa videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Paketin sol tarafı zaten şu şekilde yırtık. Şöyle gösterecek olursam şu tarafı yırtık. O yüzden oradan direkt açacağız. Ürünümüz infrared uzaktan ateş ölçer. Burada zaten yazıyor, 5 metre uzaklıktan ölçüm yapabiliyormuş. Sırf insan ateşini değil, ortam sıcaklığını, sıvıların ve yüzeylerin sıcaklığını da 0 ile 100 santigrat arası ölçüm yapabiliyormuş. Birkaç saniye içerisinde ölçüm diyor. İçerisinde bir hafıza çipi mevcut. 30 ölçüme kadar hafızasına saklayabildiği yazıyor burada. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Şimdi yırtıp açalım. Kutuyu ilk defa açıyorum zaten. Açalım. Burada bir adet güvenlik bandı varmış. Şurada biraz yakınlaştırayım ben. Evet. Ben şuradan çakım alıp da geleyim. Çakı dediğimde falçata. Şu şekilde. Tamam. Açtık, tamam. Şöyle şu şekilde açtığımız vakit kutumuzu, cihazımız çıkıyor. Cihaz bu. Biraz zoom'u kaldırayım.
Evet. Kamera biraz uzağımda olduğu için kontrolde zorlanabiliyorum. Cihazımızı kenara alalım. Kutunun içerisinden çıkanlara göz atalım. İçerisinden bir adet kullanım kılavuzu galiba bu. Bakalım. İçerisinden bir adet markanın, yani ateş ölçer markasının diğer ürünlerini görüyoruz. Kullanım kılavuzu bu olsa gerek. Bilmiyorum. Bakıyoruz. Galiba bu. Üzerinde kullanım kılavuzu yazmıyor fakat herhalde odur. Zaten de o, evet. Üzerinde nedense yazmıyor kullanım kılavuzu diye ama bu. İçerisinde bir adet de garanti belgesi mevcut. Şimdi bunları geri koyalım. Kutumuzu kapatalım. Kutumuzda işimiz kalmadı. Ürüne gelecek olursak ürün bu. Böyle bir saklama kutusu mevcut. Bu arada kamera biraz uzakta. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. İnşallah da az gelmiyordur. Evet, şurada bir adet tuşu bulunmakta. Butonu. O butona basaraktan açıyoruz kutumuzu. Açtık. Bir adet naylon kılıf içerisinde geliyor. Ve böyle bir kutusu mevcut. Şurası da çıkabiliyor galiba. Tam anlamadım. Çünkü şunun altında bir şey var. Onun ne olduğunu tam anlayamadım. Şu. Bunu tam anlayamadım ne olduğunu. Neyse. Kutusu bu şekilde. Kutusunu bir kenara kaldıralım. Önümüze geçelim. Biraz yakınlaştıracağım. Evet. Ürün bu. Şöyle kılıfından çıkartalım ürünümüzü. Evet. Burasında pilleri mevcut herhalde. Flash'ım gitti. Neden gitti hakkında fikrim yok. Flash'ım kapandı. Ben videoyu tekrar devam ettireyim arkadaşlar. Flash'ım kapandı, anlayamadım.
Evet arkadaşlar, geri döndüm. Bir 15-20 dakikadır telefonu soğutmaya çalışıyorum. Telefon aşırı ısınmış. O yüzden flash kapanmış. Şimdi videoyu hızlı bir şekilde bitirmeye çalışacağım. Evet, aletimiz bu. Burada bir adet pillerin bitmemesi için bir emniyet şeyi var. Bunu çıkartalım şimdi. Ve şöyle pull çek. Çek diyor fakat çekemedik. Şöyle mi, nasıl anlamadım ben bunu ya. Burayı herhalde tornavidayla ilk önce açmamız gerekecek. Açalım. Evet. Bu şekilde şuraya bir adet etlerse koruma jelatini yerleştirilmiş. Bunu çıkartıyoruz şu şekilde. İçerisinde 2 adet AAA pil mevcut. Buraya bir tane daha koymuşlar. Şöyle onu da çekip çıkaralım. O ne lan? Arkadaşlar bunun ne olduğunu anlayamadım. Neyse. Onun üzerine takacağız herhalde. Evet. Büyük ihtimalle şimdi çalışacaktır. Bu koruma etiketini de atıyoruz. Ha, kamerada gördüm bir adet orada koruma şeyi varmış. Onu takabiliriz. Takalım hatta. Şunun altında.
Şöyle şuraya yerleştirilen koruma şeyi varmış galiba. Ya da boş verin. Onu birazdan demek istediğim şeyi yakından göstereceğim. Demek getirdiğim şey şu. Şu arkadaşlar. Bakın parmağımda görüyorsunuz. Şu. Nereden çıktı hakkında fikrim yok. Evet, şurada burada mod seçimini yapabiliyorsunuz. İnsan sıcaklığı ya da ev sıcaklığı olarak. Buradan start ve IO butonu var. Pardon, açma kapatma IO 1.0 ve start ölçüm butonu. Açalım. Fakat ben flash kapatacağım çünkü ekranı göremezsiniz şimdi. Hemen geliyorum. Flash kapattık. Şimdi açalım. Netlerse. Hadi bakalım. Açtık. Ve bu şekilde gösteriyor. Biraz zoom yapacağım burada. Evet. Görüntü biraz bozulabilir. Kusura bakmayın. Şimdi moddan şuradan ev moduna getirelim. Ve basalım bakalım. Netleyelim biraz. Basalım. Bize burada sıcaklığın 24.9 yani 25 dereceye yakın olduğunu göstermekte. Bu şekilde. Zoom'u kaldıralım. Flash olmayınca görüntüyü biraz bozuyor. Netlemesi sıkıntılı olabiliyor. Kusura bakmayın. Arada ben şimdi kamera biraz yukarıda olduğu için harici monitörden bakıyorum görüntüye. O yüzden sesim bazen böyle boğuklaşabilir. Bunu vücut sıcaklığına getirelim. Şu modda şöyle. Ve insana döndü. Tamam. Mesela elimizin sıcaklığını ölçelim. Şu şekilde uzaktan.
Ve 35.8 çıkarttı gördüğünüz gibi. Ve ekran aydınlatmasının değiştiği yazıyor kutuda. Şurada göstereyim. Hatta şurada bakın. Görsel ekran rengi değişimi diyordu. Herhalde o ekran rengi değişimi şu yeşil ışığın yanıp sönmesi herhalde. Şurada netlerse lan tam netlediydi be. Heh. Şuradaki arkadaşlar alttaki gördüğünüz gibi ısı algılayıcı sensör. Şuradaki de ışık gibi bir şey herhalde. Tam buradaki sensörleri ben de anlayamadım. Neyse arkadaşlar, bu kutu açılımımızdan ve incelememizden de bu kadardı. Biraz kanal konsepti dışında oldu. Farkındayım. Kapatalım. Kanal konsepti dışında videoydu biraz. Yine de elektronik bir alet olduğu için kutusunu açalım ve inceleyelim istedim. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadarlıktı. Bu videomuzda <clears throat> ne markaymış? Medisana marka uzaktan, yani mesafeli ortamın sıcaklığını ölçebilen aletimizin kutu açılımını ve kısmen de olsa, biraz amatörce de olsa incelemesini yaptık. Bu videodan da bu kadarlıktı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.